Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, ay burcu olanlar da dinleyebilir. Ayhatun'la kahve kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayına da hoş geldiniz diyoruz. Bu video Nisan'ın son 2 haftasını içeriyor. Sondan başladık, balıklardan başladım, geriye doğru gidiyorum. Kahvemi siz sevgili kovalar için içtim. Güzel dilekler diledim. Hoş geldin Nisan diyoruz. Nisan ayı bolluk bereket getirsin, kısmetiniz açık olsun, işleriniz rast gitsin, sevgi gücünüz yüksek, kendinizle barışık, hayatla uyum içinde olduğunuz ve evrenden tam destek aldığınız neşe dolu günler için niyet ettim. Sizler de güzel niyetlerinizi edin. Açıyorum. Bana güzel enerjilerinizi yollayın. Bereket kapılarımız açılsın. Bolluk bereket akmaya başlasın. Para bize bolluk ve kolaylıkla gelsin diyelim ve hayalleriniz gerçekleşsin. Fincanı şöyle bir göstereyim size sevgili kovalar. Bakalım, bakın mutluluk gözyaşı akmış hemen. Burada yolculuklar var. Sevgili kovalar, bu ay epey yolculuk yapacaksınız gibi görünüyor. Evet, yollar var, seyahatler var demek. Fiziksel olarak da oldukça aktif görünüyorsunuz. Gideceğiniz yerde de yeni bağlantılarınız, yeni enerji alanlarınız var. Yeni kişilerle tanışıp yeni işler yapacaksınız diyebilirim. Şurada küçük küçük balıklarınız var. Çalıştığınız yerde bir masa var. Bir statü demektir bu. Terfi de edebilirsiniz. Vereceğiniz, verdiğiniz emeklerin karşılığını alacaksınız demektir. Motivasyonunuz artmış. Yeni eğitimler, yeni kurslar, yeni bağlantılar yaparsanız bu motivasyonla destekleniyorsunuz. Bununla birlikte eğer senden uzakta yakınların varsa, arkadaşların varsa daha sık görüşebilir, bir araya gelebilirsin sevgili kova. Bakın size şunu diyebilirim, bir ay içinde aniden hayatınıza girdiğinizde şok olup şaşırabileceğiniz şeyler, yeni bir iş olabilir bu, yeni bir sevgili, yeni ev, yeni araba, hobi, güzel kıyafetler, yeni bir görünüm sizi bekliyor. Ay gibi parlıyor burada, hanenize ay doğmuş. Fincanın dibinde gayet güzel. Biraz sorumluluklar var, biraz zorlansanız da sonuçlar gayet güzel olacak. Hiç endişelenmeyin. Özellikle maddi olarak bazı düzelmeler gözüküyor. Kariyerinizde de beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, güç sizde, içinizde, hayatınızı her an dönüştürmek için gücünüz var. Sizi aşağı çeken her şeyi dönüştürme gücünüz var.
Tüm zihin oyunlarından, tuzaklardan, dramalardan her an uzaklaşmak için gücünüz var görüyorum. Mucizeleri, sevgiyi, mutluluğu yaratabilecek için gücünüz var. Zihninizde oluşturduğunuz bir resim düşünün. Henüz görülmeyen şeylerin gerçekten var olduğunun kanıtıdır. Bunun farkında olun. Düşünüyorsunuz. Şurada küçük küçük kalpler var. İlişkinizde canlanma, heyecan enerjisi görüyorum. Nisan ayında yeni başlangıçlara açık. Evliliğinizde ise iletişimi önemseyin. Sessiz kalmayın. Problemleri konuşmaktan kaçınmayın. Ancak konuşarak çözebilirsiniz. Evde daha vakit geçireceksiniz sanki. Şurada bir çatı var. Gayrimenkul alım satımıyla ilgili düşünceleriniz mi var? Bununla ilgili iletişimde bulunuyorsunuz. Birileriyle konuşuyorsunuz. Evet, kazancınızda artış var. Bol alışveriş yapmak, hediye alıp vermek, aşk fırsatı olabilir şurada. Önümüzdeki bir ay boyunca gelir gider dengenizi kurabilirsiniz. Harcamalar yapabilirsiniz. Bol bol hediye alıp verebilirsiniz. Yalnızsanız yalnız kovalar için diyorum. Değer verdiğinizi hissettiğiniz biriyle ilişkiye başlayabilirsiniz. Gayrimenkul dedim ama şurada arabaya benzer bir figür gördüm. Araç alım satımı da düşünüyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bu ay seyahatleriniz var. Tüm fikirlerinizi hayata geçirebilirsiniz. Eğitim, taşınma, çevre değişikliği gibi önemli adımlar da atabilirsiniz. Bilmediklerinizin ortaya çıkması da yakın çevrenizde tartışmaları açığa çıkarabilir. Bunun için de dikkatli olmanız gerekiyor. Maalesef dört dörtlük bir huzur olmuyor. İlla bir karıştıranlar, çekemeyenler, kıskananlar, kötü niyetli kişiler etrafımızda oluyor maalesef. Şurada çözüm bulamadığını düşündüğün, kendini çaresiz hissettiğin, işte elim kolum bağlı bir şey yapamam ki diye düşündüğün bir konu var. Bu konuda büyük bir ferahlığa kavuşuyorsun. Önün aydınlık, kapılar açık. Evet, belki senin bulduğun bir çözüm olmayacak ama ilahi akışta her şey senin hayrına dönecek diyebilirim. Niyetinden her ne konu geçiyorsa bil ki dileğinin akıbeti çok açık ve net, berrak. Ayrıca isminde N veya R harfi olan tanıdığın varsa buna dikkat et. Bu hafta bu kişiden harika bir telefon haberi alabilirsin. Güzel gelişmeleri hayatında hızla yaşamaya başlayabilirsin ve zincirleme mutluluk diye müjdeleyebilirim sevgili Kova. Gayet güzel. Fincanın dibinden sonuna doğru bir aydınlanma, bir ışık var. Şurada uzun zamandan beri seni düşünen ve niyetinden sürekli seni geçiren bir kişi var. Evet. Bu kişi senden bir konuda af dileyecek ya da bir konuda yardım isteyecek. Sana bir hata yapmış bu kişi. Haksızlığa uğratmış, ayıp etmiş yani. Veya incitmiş de diyebilirim. O kişinin çaresizce çırpınışlarını görüyorum, pişman olmuş. Zamanında ettiğin ahlar bugünlerde gün yüzüne çıkabilir sevgili kova. Şimdi tabağımıza bakalım. Bakalım fincanla tabak uyumlu çıkacak mı? Evet, tabak içinde güzel dilekler dileyelim. Sizin için bolluk, bereket, para diliyorum. Hayatınızda neşeyi, aşkı, bolluğu, bereketi yaşayın inşallah diliyorum. Siz de bir dilek tutabilirsiniz. Biliyor musunuz? Plansız bir şekilde karşına mucizeler çıkacak. Tamam, hayat bazen kötü sürprizler yapabilir. Hiç ummadığın zaman da şaka gibi olaylar yaşamış olabilirsin. Şimdi işte güzel tesadüfler. Tabak için tuttuğunuz dileğin biraz zamanı var, akmadı. Olsun, ben onu tekrar dağıtırım, tekrar bakarım. Şimdi bakın şurada. Tükendiğin yerden umutların tekrar yeşereceğini söylüyor. Anka kuşu misali küllerinden doğuyorsun. Bakın ortalık gayet güzel, aydınlık orta kısım. Kenarlara doğru dağılmaya başlamış. Dileğin olmuyor zannetme, olacak. Birden yükselişe geçecek ve birden mucizeleri kucaklayacaksın. Her zaman diyorum olumlu düşün, pozitif düşün ki karşına iyi düşün, iyi şeyler çıksın. Hayatında bazı olaylar sanki çıkmaza girmiş gibi hissedebilirsin. Sürekli aynı döngünün içinde olduğunu düşünüyor olabilirsin ve bunun için ne yapman gerektiğini bilemiyor olabilirsin. Yüreğini sıkan, içini daraltan bir konuyla ilgili bu ay karşına harika bir fırsat çıkacak. Evet, dedim ya, tükendiğini düşündüğün yerden umutların tekrar yeşerecek. Onun için hiçbir zaman umudunu kaybetme, gönlünü ferah tut. Ekonomik olarak zor günlerden geçiyoruz, tamam, ama yine de biz olumlu düşünelim. Fırsatlar çıkıyorsa karşımıza onları değerlendirelim. Bir konuda cevaba ihtiyacın varsa, düşünüp düşünüp bir türlü cevabını bulamıyorsan eğer, hayatındaki işaretleri takip etmelisin. Bu işaretlere bir anlam yükle. İşte bugünlerde mesaj içeren rüyalar görebilirsin. Rüyalarına uyanınca not et, rüya tabirlerine bakabilirsin. Sana ne gibi mesajlar veriyor.
Aniden aklına gelen bir kişi veya bir olay olursa bil ki onunla ilgili bir haber alacaksın demektir. Aklından geçen ne varsa gerçek olabilir. İyi düşün, iyi olsun. Her zaman diyorum bunu. İyi düşünelim, iyi olsun. Çünkü bugünlerde sezgilerin çok güzel, hislerinde yanılmayacağın bir dönemdesin. Şurada ikiye ayrılmış. Acaba bir karar aşamasında olabilir misin? Kendini iki arada bir derede kalmış gibi hissedebilirsin. Evet, aklından iki seçenek geçiyor. Sen bu iki seçeneğe de aynı tutumda yaklaşıyor olabilirsin. Kararsızlık yaşıyor olabilirsin. İki seçeneği birden düşünmek ve emin olamamak da sende sıkıntı yaratıyor, seni yoruyor olabilir. Birini seçerek kendini çelişkiden kurtarıp böyle dilediğin ferahlığa kısa zamanda ulaşabilirsin. Çünkü fırsat dolu günler seni bekliyor. Buna inan. Bir seçim yapmalısın. Acaba diyorum hayatında yarım kalan bir hesaplaşma mı var? Fincanda da çıktı. Şimdi bunu biraz daha dağıtalım bakalım nasıl cevap gelecek. Ah, karşıma bir fırsat çıksa da şu konuda artık bir rahatlasam dediğim bir konu var sanki. Böyle bütün olumlu ihtimalleri düşünüp fırsat kolladığım bir konu. İşte o konuda sana gelebilecek olan çok şaşırtıcı bir haber var. Hiç aklında yokken karşına çıkacak olan bir fırsat, hadi inşallah. Üstelik senin lehine sonuçlanacak oldukça güzel bir gelişme. Hayat bazen inceldiği yerden kopar. Koptuğu yerden de tekrar bağlanır. Mucizelere inanırsan mümkündür. Şimdi bunu yaşama zamanı diyebilirim. Nisan ayı güzel bir ay. Baharın müjdecisi. Bunu iyi değerlendirelim sevgili kovalar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olursanız ve desteklerseniz beğenip çok memnun olurum. Evet, hayatınızda sahip olduğunuz tüm güzelliklerin farkına varın ve her biri için şükredin. Şükrettikçe şükredecek şeyler çoğalır. Bunun bilincinde olun. Sağlığınızın da kıymetini bilin. Hayatta olmam, sağlıkla nefes alıp vermem, bolluk bereket içinde yaşantım benim için büyük bir armağan
diye düşünün. Nisan ayınız sağlıklı, huzurlu, keyifli, neşeli geçsin. Hoşça kalın.